Arkadaşlar merhaba. Klima kumandasız bir şekilde nasıl çalıştırılır? Bu videoda sizlere göstermeye çalışacağım. Kumandanızın pili bitmiş olabilir, arızalanmış olabilir ya da bozulmuş olabilir. Bakın birçok klimanın içerisinde şöyle bir tuş var arkadaşlar. Göstereyim. Sağdan şöyle açalım. Soldan da açalım. Kaldırdığınızda şöyle bir AutoCool tuşu var. Yaz aylarında klimanızın kumandası çalışmadığında buraya basarak arkadaşlar klimayı 24 santigrat derecede kumandasız bir şekilde çalıştırabilirsiniz. O süreç içerisinde kumandanızın pilini değiştirebilir ya da tamir edilmesini sağlayabilir veya bulabilirsiniz. Birçok klimada bu tuş iç kısımdadır ama bazılarında yan tarafta da olabilir arkadaşlar.